Kim abone?
Enes. Bizim Enes.
Merhabalar YouTube. Oyuna gireceğiz bakalım. Hadi ekle Hakan.
Sen ekle bu sefer.
Bu arada YouTube benim adım Ekrem. Senin adın ne yavrucuğum? Söylesene. Adını söyle, bırak bırak oyunu bırak.
Hakan.
Ben Ekrem. Oğlum Hakan. Beraber vakit geçireceğiz. Dur bakayım.
Şimdi şeye gel, şu var ya.
Bu kim? Bir saniye kanka. Şimdi. Tamam sen neredesin? Geldin. Bu kim?
Buçukla üçüncüde.
Hakan Açar davet et.
Hakan Ç. Kabul edelim. Baba bu kupa vermiyor bu arada.
Evet. Tam buna girmeyeceğiz ki.
Baba sen az önce bunu oynamadın mı?
Ya ben bunu oynadım evet. Kupa vereni oynarız. Ha şu şeyi bir halledeyim.
Koydum. Al.
Bak altın vermiş. Al altın veriyor da. Ben karakter istiyorum.
Aa şurada şey var.
Evet.
Ben aldım. Şurada.
Evet.
Bana iki kostüm falan çıktı. Evet iki kostüm. Şurada.
Aldım ya ben.
O zaman şunu al.
Aa bir de ücretsiz mi bu? Dur.
Simge.
Allah Allah. Bu ne? Ücretsiz diyor, hiper şarj diyor.
Onu da al. Niye? Shelly.
Ha Shelly'nin ama 11 seviye olması lazımmış.
Bende var mı? Bende yok.
Dur şimdi. Kupa veren bir yere gidelim hadi. Ne o?
Şey aç.
Sıcak bölge.
Lan benimki zaten güçlü.
Hadi bakayım. Yapıştır gelsin. Yapıştır gelsin. Ben yine bunu ters bir çevirmem lazım. Evet. Çünkü bana ters ki.
Ben şöyle yapıyorum bak. Şu sesler üstte kalacak şekilde yapıyorum ben.
Neyse. Hadi gel başladık başladık başladık.
Sen nasıl yapıyorsun?
Çabuk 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 çabuk.
Aşağı geç istersen.
Ben geçtim bir aşağı. Bak ben geliyorum şimdi. Bam bam bam. Beni öldürdüler. İkisi de aşağıda ya.
Ben kısa dedim.
Sen öldürdün de. Dur kanki bekle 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 bekle. Girme hemen girme girme girme.
Adam öldü.
Ah be, birini aldım da. O ne oldu lan? Yine iki oldu onlar.
Şu Edgar'ı ben bir öldüreyim.
Abi gel gel buraya gel gel.
Edgar. Tamam, burada işim bitti. Ama
Aşağı gel aşağı.
baba o.
Bir aşağı gel aşağı. Şurayı bir temizleyelim. Adamlar kamp gibi yaptı.
Ben burayı temizleyeyim bir. Yoksa biz kaybediyoruz.
Kanka ben sana aşağı gel diyorum. Niye?
Baba burada da adam var.
Tamam var ama aşağı bir gelsen temizlesek. Ben burayı alsam mevzuyu bitireceğiz.
O yukarıdaki de tutuyordu baba, o da şey yapıyor.
Ben bu çöp kafasını da hiç sevmedim ha.
Uğursuzluk getir.
Vallahi ne zaman bunu giysem kaybediyorum.
O zaman çıkar bir dahakine.
Bir dahakine çıkaracağım. Kim var? Oo. Karşımız sağlam yine ha.
Çok iyi değil ama. Bu sefer taktik mi değişti? Yok.
Şuradan bir giriş yapayım abi. Hemen.
Öldüm. Ama ultiyi yaptım.
Sen öldün de. Tamam yukarıya al, ben buradayım.
Tamam.
Hemen yukarıya al. Geleyim mi?
Yok, ben bunu alıyorum.
Oo, bu Kamil de bomba atıyor ha. Oğlum bak atma bomba.
Ana.
Atma bomba.
Onu sen bende çok kasmıştın benim hesapta. Onu çok kastım. Yoksa ben o karakteri hiçbir şekilde kasmam.
Of of of. Bomba atıyorlar. Atma atma şunu bak. Atma demedim mi lan sana? Oh. Ben seni bitirdim ki şimdi. Bekle bekle. Sen bekle sen ki. Gel gel gel. Ha, kaç. Geliyorum. Kaç. Gel şimdi sen buraya. Al sana, al sana, al sana. Ne oldu? Attı mı bombayı? He? Attı mı? Attı mı?
Bana KS attı.
Attı mı? Attı mı bombayı? Kaç Ekrem kaç. <laughs>
Ne yaptım be?
He? Nasıl kafasında kafasına vur. Beni sinirlendirdi. Ayağına kadar gittim vallahi. Gel gel sen buraya.
Beni birisi izliyor acaba kim?
Ah be. Yani şöyle söyleyeyim son anda.
Yukarı gideyim. Ya da sen onu öldür git.
Şu ne? Altın çocuk gibi bir şey.
O geçenlerde hep bizi öldürüyordu ya.
Aynen. Ama var ben sana bir söyleyeyim çok pis öldürüyor ya.
O karakteri ben de alacağım ya. Çıkarsa. Ya da elmasla falan.
Bak bak şuradan kafalarına vuracağım şunu.
Çok üstü olmuyor. Aha ben o...
Biz ne aldık? Abi.
Baba oraya adam sokmayın.
Tamam.
Benim yukarı gitmem lazım.
Of. Oğlum biz kaybediyoruz değil mi? Bariz kaybettik ha. Sen yukarı çıkmadın değil mi? Bu sefer ben yukarı çıkacağım ha. Ben garanti yukarı çıkacağım bu sefer ha.
Bu sefer sen kostümü çıkar.
Aa doğru söylüyorsun. Lanet pislik kostüm. Dur lan ne oldu? Kostüm çıkaracağız sadece. Ha.
Ben de... Aa ben de Jessie alayım. Jackie. Ay Jackie.
Kanka ben o iş yapmaz.
Hı?
O iş yapmaz. O pusuzluk yerlere gidiyor, güzel oluyor.
O boş ver.
Defans yok, bir şey yok onda. Hiçbir şey yok ya. Nupo. Ben yukarı çıkıyorum. Seni aşağıda ezecekler. <laughs> Görürsün.
Beni kimse... Ama bu karakterle belki.
Ben bunu maxlayacağım kanka.
Frank.
Aa. Bakma, vurma. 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 Ya oğlum sen arsız mısın? Vurma dedim.
<laughs>
Bekle şimdi seni bitirdim.
Öldüm.
Seni öldürdüler.
Bay yukarı.
Yukarıda çıkacağım.
Ben bunları kendime çekeyim şimdi.
Adam kafa attı bana. Aslında keşke son vuruşu ultiyi açmasaydım. Son vuruşu yapsaydım keşke.
Ben niye bunu aldım ya?
Helal lan. Sana helal olsun lan. O atlamayı nasıl yaptın orada be? Helal olsun, beğendim. Ama adamlar bizi farklı yeniyorlar şu an, farkında mısın?
İki kat daha yeniyor. İki kat.
Oha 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 oha.
Saldırın. Geliyorsun.
Gerçekten de hakikaten oha yani. Zaten yenildik ki 97. Oynamaya gerek yok. Dur bakayım ne atabilirim?
46 fark var.
Ne yaptı? Başka karakter alacağım. Oraya yakışan bir karakter alayım, bekle. Ne alayım, ne alayım, ne dur.
Ay 25.000 ay 25.000 diyor. 2600 oluyorsun.
Dur bekle, olacağız da. Ben benim adamı sokacağım oraya ya. Bak ben onları nasıl bızz yapacağım şimdi.
Oo.
Aa,
Ben de Nana şey alacağım şey.
nasıl ezeceğim şimdi onları? Bak seyret. Bu adamı seviyorum. Şey robot robot.
Evet o güzel.
Yavaş ama güzel.
Şöyle bana bir iki tane savaş çıkması lazım ha. Ben böyle bu kadar az savaşçıyla ne yapayım ya.
Benimki çok hızlı.
Ben yukarı gidiyorum.
Baba benimki oyunun en hızlı karakteri, seninki en yavaşı.
Sen aşağıda mısın?
Ben yukarıdayım.
Vız, vız, vız. <laughs> Aşağı tamam. Aşağıya aldık. Geleyim mi? Kamil burada kalsın, ben geleyim.
Ben çık. Baba bak senin farkla geçeceğim.
Vız.
Bu sefer hemen geçtim.
Bekle. Vız. <laughs> Vız. O da gitti. Vız. Vız.
Ben gelenler bum bum bum.
Vız. Bam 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 bam. Aha dur bekle şimdi şunu almamız lazım. Bak bak bak. Oo sen ne yapıyorsun lan burada? Ben bunu hiç görmedim.
Oo.
Arkamdan dolaşmış. Hakan sağlı sollu hadi.
Baba yukarıdayım. Ama kazanıyoruz.
Öldüreceğim ki seni. Heh. Oğlum bu bir daha doğuyor lan.
Ya öldüm.
Aa ben bunu aldım.
Bak
Yukarıya alacağım. Abi yukarıya alın yukarıya. Yukarıya alın.
yukarıda bende. Adamlar buraya şey yaptı. Bak sakın. Ah be.
Daha yeni öldüm. Kanka aşağıyı ben aldım da siz yukarıya alamadınız. Bu sefer ben yukarı çıkacağım. Robotum güzeldi benim. Kanka yenilsek bile şey veriyor lan. Puan veriyor. He?
Hı?
Yenilsek bile veriyor.
Ne?
Şey kupa.
Kupa mı?
56 57 oldu. 1-1 yine verdi yani. Bak bu aşağı gidiyor.
Baba gitmişti.
Bak bu aşağı gidiyor. Bak şimdi ben bunu ne yapacağım bak bak. Siz bittiniz ki. Geçmiş olsun. Sen bir kaç. Sen öldün. Sen de öldün. Sen bak.
Ben birisini öldürdüm.
Al artık şunu. Allah Allah. Geliyorum şimdi oraya.
Siz oraya gidin, ben buraya gideyim.
Sen bunu öldüremezsin. Sende o ağız yok. Dondu mu? Ne yaptı bu?
Siz az önce bunu mu öldürdünüz?
<laughs> Oo.
O da öldü. Sen de öldün.
Tut orayı.
Tuttum.
Ben geliyorum.
Tuttum.
Kenji aşağı gitsin ya.
Tuttum tuttum tuttum. Aşağı gidin lan. Aşağı gidin lan. Tamam dur ben aşağı gidiyorum.
Baba hadi. Bak kazanıyor zaten, gel ya.
Abi ne geli gözünü seveyim ya. Sen ne yapıyorsun oğlum? Manyak mısın sen?
Kazandık.
Seni bitiririm bak. Ay beni havaya uçurdu. Havada kaldım. <laughs> Havada kaldım. Abi yıldız oyuncuyum ya. Ben buyum abi işte ya. Bu adamla ben buyum. Evet. Evet YouTube hadi bakalım. Gel bir şey. YouTube'un şansına ağlamadık.
Keşke karakter değiştirseydim ya.
Ha?
Karakter değiştirseydim keşke.
Benimki güzel. Kanka bak önce bir solu temizle.
Sol yok ya.
Bak sen soldan git bir solu temizle. Ben de şu aradan gideceğim.
Sen yukarı ben aşağı.
Hayır hayır ben şu aradan gideceğim. Bak bak. Sen git o tarafa bak şimdi. Ben şuraya saklanıyorum. Bak şimdi bak. Oradan Kamil geliyor ya bak şimdi. Bak geliyor. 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 Şimdi geliyor ama. Abi.
Ama
Mal seni öldürdüm. Seni de öldüreceğim ki.
ben bunu öldürdüm.
O da öldü. Tamam.
Ben gidiyorum.
Tamam git git. Aa bunun HP'si düşmüyor lan. Bu ne? Oğlum bu ölmüyor lan. Ölümsüz bu.
Ay. Ha o mu o kolay baba, onu nasıl öldürdüm?
Bu mu kolay? Bu.
Hı. Bak.
Öldü.
Öldü. Çok kolay.
Seni de bir öldürelim. Oo, o da öldü. Hakan bunlar ne?
Oo, onlar orayı tutmuş bile.
Hakan yukarı çık. Öldüm. Hakan adamlar yukarıya aldı. Sen gittiğinde aşağı geliyorsun. Sonra ölüyorsun. Yukarıya adam tuttu. Ben seni yukarı...
Ama benlik bir suç yok.
Hayır canım ben seni bir daha yukarı göndermeyeceğim. Vallahi göndermeyeceğim. Noob. Seni yukarı göndermek en büyük hata. Ne oldu oğlum? Dondu lan.
Colt mu alsam, Bull mu alsam oynamayı.
Kanka dondu mu?
Hı. Belki